Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokat oynuyoruz. Oyunun ismi Tokat. Yani evet. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Oyun güzel bir oyun. Bakmıştım ben biraz. Tokat. Ama ben birazcık şöyle uzaklarda durayım. Tokat gücü. Puçu. Ben neden tokat atamadım? Aa, ben tokatı almamışım. Tamam. Tokat gücü. Benim tokatım hepsinden daha güçlüdür. Al sen tokat. Neden? Şimdi hepsini yine aşağıya düştüm ya. Şimdi hepsini yeneceğim. Ben neden düşüyorum? Hop bam. Heh. Tamam, bu sefer düşmedim. Tokat gücü yok. Ha ha ha. Aha, bu sefer düşmedim. Oo arkadaşlar iyiyim. Hoa. Yok, kötüyüm. Bu sefer iyiyim. Tokatımı aldım. Yani tokatımı alma. Tokat gücü. Tokat, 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 tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir... Hayır, düşme. Tamam, zıplayarak kurtulabilirim. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana. Oy. Allah. Al sana bir tokat. Ya. Şimdi bayağı öyle bir tokat atacağım ki. Gel buraya. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Hiçbir şeyim yok ama güçlüyümdür ben. Tokatım güçlüdür benim. Düştüm ya. Bam. Tokat gücü. Oyunda kaç kişiyiz? Bayağı bir kişi varmış. Tokat gücü. Tokat. Hayır, hayır. Alışverişten şu an kaç tokat atmışım? 12. Yok, kids. Kids 3. Tokatla. Oyun geçidi. Aa, 5 kişi diyor. Alabiliyor muyum ki? Yok. Tamam. <laughs> Öldürme diyor bir de kids. Tam şu an 3. 3 kişiyi yenmişim. Tamam tamam. Yani 2 kişiyi daha yenersem olacak. Ama ilk önce şunlara bir tokat. Bay bay. O düşmedi. Şimdi gösteririm düşme. Demek düşmedin. Ben düşürürüm seni de. Ben düştüm. Şu an arkadaşlar 3 tane kills'imiz var. Öldürdüğümüz kişi var. 3 kişi yenmişiz. Hop hova. Allah. Uy. Hayır hayır düşme. Şu an iyiyim. Tokat tokat gücü. Arkadaşlar Allah oyun. Ne oldu lan? Ha. Arkadaşlar onlar nasıl atlıyor? Neye basınca atlıyorlar? Ben Neye basınca öyle yaptılar ya? Bam. Şimdi şuna basınca mı? E mi? Bu mu? Bu mu? Bu. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne ne. <laughs> Arkadaşlar çok bir şeye bastım ve böyle oldu. Ben bozuldum. Ben bozuldum yani. Yapma, ben bozuldum. Ama ben bozuldum. He tamam. Az önce arkadaşlar ne oldu? Ben böyle bozuldum gibi bir şey oldu orada ya. Ama hala o nasıl ya? Böyle mi atlıyor? Şöyle mi? Yok böyle değil ya. Neye basınca öyle yapıyorlar? D'ye basınca ne oluyor? E. E'ye basınca dans ediyor. Ne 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 ne. Ya ne vuruyorsun ya? Ben böyle dans edeceğim. Ne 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 ne. Vurma. Kaç kişim var? 3. Hala 3, tamam. Hala 3 kişim var. Allah. Ya ben dans ediyordum. Ne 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 ne. R'ye basınca ne oluyor? T. Aha işte buldum. T ile yapıyorlar. T'ye basınca o, ha. R mi? Evet buldum. R'ymiş. R'ye basınca böyle atlıyor. E'ye basınca da ne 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 ne. Neyse dans ediyor. Hop. Hova. Hoppa. Yes. Hop. Gel buraya. Hop. Al sana bir tokat. Gel buraya bir tokat. Şu an iyi oynuyorum. Ay. Hop. Al sana bir tokat. Dış dış dış. Al sana bir tokat. Aha. Kesim 4 oldu sanırım. Hoppa. Hop. Çu. Bam. Bay bay. Hayır vuramadım. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Heh. Şu an kaç kesim var? 4 mü? Az önceki adam kurtulmuş mu? Hop. Hova. Yes be. Hop. Al. Hova. Al. Aha. Atacağım. Atacağım seni. Gel buraya. Ol. Şu an arkadaşlar çok iyiyim. Şu an tokat atıyorum. R. R. Koş. Vur. Tokat. Al sana tokat.
Şu an aha 5 tokata ulaştım. Tak. Neydi bu şimdi? Ne aldım ben? Şapka. Ben boşuna mı uğraştım? Arkadaşlar ben boşuna uğraşmışım ya. Şapka için miydi hepsi? Şapka ne için ya? Şapka. Aha. Benimle aynı olan. Ama şu eldivenleri neyle alıyorlar bakayım. Silah dükkanı. Tamam. 35 istiyor. Şimdi tamam. 35 tane yaparsam anahtar mıydı? Anahtar gibi bir şey alacağım. Tamam. Düşün. Al sana bir tokat. Şu an al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Bay bay. Hop. Hayır. Ama şu an oyunda öldürmem gereken çok kişi var ya. Oyunda hala çok kişi var ama burada nedense çok az kişi var. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana bir tokat. Al sana. Şu an çok iyi oynuyorum. Ne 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 ne. Hop. Al sana bir tokat. Ne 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 ne. Atla. Hoba. Vur. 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 Hoba. Ben de biliyorum. R. Hemen R'ye basınca. Hop. Hova. Hadi gel bakalım. Ol. Hop. Çu. Yes be. Hova. Ne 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 ne. Ne oluyor? Ne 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 ne. Hop. Hop. Hova. R. R'ye basınca kurtuluyorum. R. Oy. R. Oy. R. Oy. R. Oy. R. Oy. Tamam. Hova tokat. Sana da bir. Hop. Al sana bir tokat, al sana bir tokat, al sana bir tokat. Al sana bir. Hova. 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 Huya. Huya. Hayır. Şu an kaç kişi öldürdüm? 6.
Arkadaşlar şu an çok iyiyim. Uy, hala vurdular ya. Arkadaşlar ben şu an az önce videoda olduğumu unutmuşum. Ben birazcık neyse. Arkadaşlar ben az önce videoda olduğumu unutmuşum ya. Şuradan aşağı atlayacağım. Çünkü videoda. Allah. Hop. Hop. Oradan arkadaşlar şuraya zıplayabilir miyim ki? Aha. Acaba hop. Çıkmadı ya, çıkamadım. İlk önce birazcık bir dans. Ne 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 ne. Tamam. Allah, düştüm ya. Hop, tokatımı çektim. Tokat. Ya. Ha ha. Ho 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 ho. Ne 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 ne. Ben burada. Neden böyle bir şey var? Neden böyle dans ediyoruz? Yani güzel yani. Ama dans etme neden var onu anlamadım. Vur vur vur. Aha. Aa ya çok güzel gidiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ha, emotes yapamıyormuşum ya.